Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Bebek ölecek mi? Acaba Baran bebeğini kaybettikten sonra Kudret Bey'in de aslında bir evladının öldüğünü izleyip işte o Fırat'la ilgili mesele vardı ya hani Hasan'a verilmesi vesaire. Bununla ilgili bir flashback sahne görebilir miyiz? Kudret Bey ve Ayten Hanım'ın da bir çocukları vefat etti ve sonrasında Azade tarafından bu çocuk Hasan'a emanet edildi şeklinde. Aslında Fırat'ın Baran'ın kardeşi, Cihan'ın da abisi olduğu meselesi gündeme gelebilir. Bebek ölecek mi? Baran fragman sonunda ölmüş şeklinde bir şeyler söylüyor. İnşallah dileğimiz o ki Dilan'a da bebeğine de bir şey olmaması ama sanki senaristler bebeği öldürecekmiş gibi bir hava var. Ve sonrasında Dilan'ın bir süre psikolojik tedavi görebileceğini, bu kayıptan sonra ağır bir travma yaşayabileceğini, bu süreci de Sabiha'nın yanında atlatmaya çalışacağını düşünüyorum. İnşallah bu dediklerim olmaz ama böyle bir hava var. Cihan, Fırat, Gül, bütün Karabeyler, hatta Havin de onlarla birlikte Dilan'ı arıyorlar. Dilan bulunacak ama ne yazık ki bebeğinin ölmüş olduğunu hissedebilir. Yani bebeğimi kaybettim diyebilir. Hastaneye kaldırılacak. Hastane çekimleri varmış. Bir de bazı yorumcularımız Dilan'ın hamilelik elbisesiyle onu gördüklerinden bahsetmiş. Öyle bir fotoğraf varmış. Belki hani eğer bebek ölmeseydi hayal şeklinde, yani bebek ölmeseydi Dilan'ın işte o doğum zamanı vesaire, işte tam karnı burnunda olduğu zamanları anımsıyor olabilir mi Baran? Yani bir hayal çekimi olabilir şeklinde yorumladım ben. İnşallah hayal çekimi değildir, gerçektir ama sanki bebeği kaybedecek Dilan. Öyle bir hava var bu fragmanda. Bakalım nasıl olacak. Fırat'ın da aslında Kudret Bey'in öldü zannettiği oğlu olduğunun da ortaya çıkmasıyla birlikte, yani ilk önce Hasan'ın yaptıkları deşifre olacak. Yani şu anda Hasan için artık yolun sonu göründü. Çember daraldı. Bu son yaptığıyla sadece işte Cevdet ve Cevriye'nin çocuğunun da ölümüne sebep olmuştu. Şimdi de Baran'ın daha doğmamış bebeğinin ölmesine sebep olacak ve Baran bu durumu kesinlikle affetmeyecek, araştıracak. İşin içinde Hasan'ın olduğunu anlayınca Kudret Bey de artık Hasan'la ilgili bütün gerçekleri anlatacak ve Hasan'ın aslında Ayten Hanım'ı öldürdüğü, yani dizinin başlamasından bu yana Hasan'ın kötü biri olduğunu hepimiz göreceğiz. Uzun zamandır herkes bir an önce Hasan'a yaptıklarının cezasını çekmeli şeklinde yorumlarda bulunuyordunuz. O cezasını çekeceği sahneler yakın arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben de sizin gibi yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyorum. Az evvel de belirttiğim gibi Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı da bu Hasan'ın yaptıkları ortaya çıktıktan sonra belli olur diye düşünmekteyim. Yani hani şu anda bu mesele gündemde değil ama Hasan artık her şeyini kaybedince, bütün aileye rezil olunca Fırat'ı da aslında Fırat'ın da onun oğlu olmadığını haykıracak ve bu şekilde Fırat'ın aslında Kudret Bey'in öldü zannettiği çocuğu olabileceğini düşünüyorum. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vereceğim. Dilan çok üzdü Baran'ı. Ben çok seviyorum onu, kıyamam. Dilan Baran çok güzel çift. Özet için teşekkürler. Bu kaza artık psikopatların hatası değil. Hasan ve Cevahir korumaya sessiz kalan Kudret Bey ve Sabiha Hanım'ın ihmalidir. Aynen öyle. Özellikle de Sabiha. Hadi Kudret Bey'i anlarım da Sabiha neden anlatmadı? İnanın anlamıyorum. Belki sende hiç yürek yok, vicdan olmadığını biliyoruz Hasan. Allah <laughs> belanı versin demiş Mihriban Bakü'den. Baran Dilan bebeğe bir şey olmaz çünkü hamile kıyafetleriyle kareler var nette. Hasan emmi canına susamış galiba. Nerede olan bu kanalın kameraları? Bebeğe bir şey olmasın. Haklısın Gül, sanki sütten çıkmış ak kaşık gibi, hiç deryaya yandaşlık yapmamış gibi. Fırat'ın eski kötülükleri yüzünden kapris yapıyor. Lüzumsuz demiş. Zaten Fırat'ı da kaybedecek bu gidişle. Çocuklarını tehlikede gören Cevahir ve Hasan'dan bahsetmeyen ebeveynler, yani Kudret Bey ve Sabiha Hanım'dan bahsediyor arkadaşımız. Yabancı bir yorumdu. Hiçbir şey olmasın, Gül de çok abarttı. Hepimizin tek dileği Dilan'ın ve bebeğinin sağlıklı olması. Dilan'ın dizide ölmesini istemiyoruz. Çiftimizin yarım kalmalarını istemiyoruz. Allah'ım güzel ve sevgi dolu çifti her türlü şer ve kötülüklerden koru demiş bir yorumcumuz da. İnşallah senaristler kötülüklerin kötülüklerini çıkarsın, artık bıktık. Güzel ve sevimli Barış Baktaş çiftini ve güzel Yağmur Yüksel'i koru demiş yorumcumuz da. Allah'tan böyle bir temennide bulunmuş. Kusura bakmayın, siz erkekler niye hep haklı oluyorsunuz? Gerçekten pes. Hep kadınlar haksız. Hasan amca yarısı kendi yeğeninin hayatına kasteden Hasan Bey aslında düşman uzakta değil, düşman evin içinde ne yazık ki. Rusça altyazıları açın demiş bir yorumcumuz da. Gül özüne çok aryandı, arkayandı. Bunu anlamadım. Çevirmeyi de unutmuşum. Çocuğa bir şey olacağını sanmıyorum. Dilan'ın üzerinde hamilelik kıyafetleri giydiğini gördük. Hasan bence çocuğu olmuyor, kısır olabilir. O yüzden Azadeoğlu'nun kısır olduğu adı çıkmasın diye Fırat'ı ona vermiştir. Filmi çok kötü güne koymuşlar demiş de her gün, yani günlük dizi <laughs> günü yok ki bu filmin. Bütün günahlar Kudret ve Sabiha'da, düşman evlerinin içinde olduğunu bile bile susuyorlar. Bu dizi bir mafya dizisine çevrildi. Çok tesadüf, aşk dizisine ne günlere koydular demiş. Yazarlar ve yapımcılar ne yapmak istiyor acaba? Baran'la Dilan'a hiçbir şey olmasın. Umarım Dilan ve Baran'a bir şey olmaz. İnşallah Baran ve Dilan'ın hatta bebeklerine de bir şey olmaz. Sağlıklarına kavuşurlar. Umarım Dilan ve Baran'a bir şey olmaz demiş bir yorumcumuz da. Yapımcı ve senaristten Dilan, Baran ve Hasan Cevahir kötü.
Sabiha ve Kudretsiz bırakmamalarını rica ediyoruz. Çocuklarınızı koruyun. Cevahir gitgide başka kötü karakterler gelecek. Belki de Dilan'ın bebekleri ikizdir ve biri kazada ölür, diğeri yaşar. Cevriye'nin kaderi gibi olabilir mi? Bir ihtimal. Yorumu okuyamadım bu yorumu. İnşallah Dilan'a da bebeğine de Baran'a da bir şey olmaz. Bence bebek düşmeyecek çünkü bir video paylaşmışlar. Dilan'ın karnı büyümüştü. Hayal olabilir diye düşünüyorum ben. Baran ve Dilan kaza yapıyor. Hasan ve Cevahir'den nefret ediyorum. Umarım Dilbar'a hiçbir şey olmaz. Dilan'a da Baran'a da bir şey olmasın, bebeğe de. Gül çok uzattı. Kendi seflerini Natez unuttu. Yırtar Gül kendine gelir demiş. İnşallah Baran ve Dilan hatta bebekleri sağ salim kurtulacaklar. Baran'a Dilan'a hiçbir şey olmasın demiş. Baran ve Dilan kaza yapıyor. Umarım bir şey olmaz. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun. İnşallah herkese hayırlı cumalar. Cuma akşamınız mübarek olsun. Amin diyelim bu güzel duaya. Ağam dur, daha bir çocuğun da olsun. Allah'ın izniyle iki çocuğu o zaman düşün. Umarım Dilan'a bir şey olmaz. Bebek de iyidir, Baran da. Artık Gül'den de sıkıldık. Fırat iyi kalpli, kocana sahip çık. Hasan ölsün artık. Fırat Dilan teyzesinin öldüğünü, Sabiha'nın ölmüş, kız kardeşi olduğu hepsi Dilan'ın Baran'ın demiş. Yorumu anlamadım. Dilbar seni çok seviyorum. Güzel Dilan Baran seni çok seviyorum demiş. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Videonun sonuna geldim. Kapanışı Muhammed Yusuf yapacak. Yanımda kendisi, tabii eli de biraz sancılı şu anda ama hemen mikrofonu ona uzatıyorum.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinize güzel yorumlarınız için teşekkürler. Bay bay.